Ne yapıyorsun kızım?
Ne güzel oynuyorum.
Ne oynuyorsunuz Lady ile? Lady'nin tasmasını mı aldın sen?
Evet.
Lady tasmanı al kızım. Al tasmanı kızım. Hadi al. Al kızım. Al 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 al. Al kızım. Al kızım.
Tamam.
Sahra niye verdin kızım? Korktun mu? Şimdi sen git ondan al.
Asla. Ama beni dişler. Ama beni dişler.
Lady al, Lady al kızım al. Al kızım tasmanı al. Al. <laughs> Alamadın. Alamadı. Lady kaçtı. Lady gel al. Lady gel al. Lady. Ay alamadı mı Sahra? Korktun mu sen ondan? Lady tasmanı al. Tasmanı al kızım. Sahra ver ona. Lady bak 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 abla tasmanı almış. Bak. Bak tasmanı almış. Git tasmanı al. Git tasmanı al. Lady al. Lady al kızım. Lady abladan al. Al kızım. Lady tasmanı al kızım. Koş al, koş al kızım. Al. Lady yoruldu. Yoruldun mu söyle Lady'ye.
Neydi yarıldın mı?
Evet yorulmuş. Hayır öyle yapma ama.
Neden baba?
Hayır. Öyle yapma günah. Tamam mı? Lady alamadın mı?
Baba.
Lady koştu, Lady koştu, Lady. Lady git al, Lady git al. Bak bak bak. Bak Sahra'da. Bak. Sahra getir ver Lady'ye.